Ah babam. Yüzleşmek istemedin. Annemin ikimizin de hayatını koca bir yalan üstüne kurduğuna inanmak istemedin işte. Ama ben sevdim o yalanı baba. İnandım. Hayatımın tek gerçeğiydi belki de. Kim ne derse desin bütün o testler, sonuçlar hiçbiri benim umurumda değil. Ben biliyorum. Benim babam sensin. Ben babamın oğluyum. Çocukken eve geldiğimde ilk portmantoya bakardım biliyor musun? Senin ceketin orada mı diye. Evde olup olmadığını anlamak için. Ceketini orada gördüğümde dünyalar benim olurdu. Çünkü babamın yanındaydım. Güvendeydim. Şimdi ben o ceketi görmeden nasıl yaşarım bilmiyorum baba. Bir insanın babası ölünce başka neyi kalır ki? Hayırlı bir evlat olmak için ölmemi mi bekledin? Sividi diyorsun şimdi. Ya haklısın. Yalnız bırakmayacağım seni baba. Her gün geleceğim. Her gün. Hep yanında olacağım.
Her gece sen benim yanıma gelirdin. Bu gece de ben senin yanına geldim. Ben seni şimdiden özledim amca.
İyi akşamlar. Bölmüyorum umarım.
Ne oldu Ceren?
Ay Civan'ın bir baş sağlığı da dilemeyelim mi yani? Bir saniye. Damlacığım, acını en içten, derinden hissediyor ve yaşıyorum. Agah babanın mekanı cennet olsun. Sizin de başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Kendisi maalesef aramızda olamadığı için artık kuralları da geçerli değil. Ben de o yüzden köşküme, evime geri döndüm.
Sen ne saçmalıyorsun ya?
Diyorum ki ben evime geri döndüm. Malum Damlacığım, çocuğumu kollarımın arasından söküp aldınız. E bir bebeğin de en doğal hakkı annesinin yanında büyümektir. Ben de oğlum da evimizde yaşayacağız.
Delirdin mi kızım sen? Manyak mısın sen? Sen hala neyin derdindesin ya? Benim babam öldü, babam. Daha bir gün olmadı, daha bir gün olmadı. Ölüye de mi saygın yok senin?
Ceren, sırası değil hadi. Hadi ne yapıyorsun sen ya? Al çantanı git. Hadi.
Hiç şaşırmadım Civan'ım. Sen de onlardan tarafsın değil mi ablam? Helal olsun ya. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Sizin bu atarınız bana vız gelir tırıs gider.
Bak ablacığım, benim bu evde hakkım var. Ben bu evde yaşayacağım. O yüzden siz hepinizsiniz, ben tekim. Kim ne derse desin ben hakkımı söke söke alacağım.
Ne hakkı ya? Ne hakkı? Neyin hakkından bahsediyorsun sen? Sen ne arsız, ne utanmaz, ne yüzsüz bir şeysin ya. Sen hala hangi yüzle buraya gelebiliyorsun bir kere? Senin bu evde yerin yok Ceren. Babam nasıl istediyse bundan sonra da öyle olacak, duydun mu beni? Şimdi defol git buradan.
Gitmiyorum. Buradayım.
Ceren hadi canım hadi.
Hadi. Hadi kolaysa gönderin. Hadi.
Hadi hadi hadi.
Civan, gitmiyorum. Ben de, oğlum da burada evimizde yaşayacağız. Anladınız mı beni?
Ceren bak son kez söylüyorum sana. Olay çıkacak bak, defol git bu evden.
Bebeğim, ben olayın ta kendisiyim zaten. Sen bunu bu zamana kadar nasıl anlamadın ya? Bak bana Damla, sen istesen de istemesen de oğlum da ben de sizinle aynı çatı altında yaşayacağız. Çünkü ben de oğlum da bunu hak ediyoruz, anladın mı?
Kızımı öldürürüm ben seni, bak seni elimden alamazlar benim. Defol git. Sen neyin peşindesin, bak seni elimden alamazlar. Ya bırak. Ya Civan bırak.
Ya Civan bırak ya. Bırak şunu Allah aşkına, ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Gel hadi gel, buradayım hadi.
Bak hala konuşuyor.
Kızım, kızım durun. Dur, ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Delirdiniz mi?
Kızınız köşke yerleşmeye gelmiş Seher Hanım. Biz bu haldeyken, bizim acımız bu kadar tazeyken hala bunun derdinde.
Ceren, bir kere de arkasında duracağım bir şey yap be kızım. Bir kere de yüzümü kara çıkarma be yavrum.
Ee, yeter be. Ay ben sana hesap mı vereceğim ya? Bu evde yaşamak benim de oğlumun da hakkı. Ve ben o hakkı söke söke kullanacağım. Şimdi de hakkımı almaya gidiyorum. Bakın gidiyorum. Hayır.
Ya hayır, hayır gidemezsin. Hayır, ya bırak.
Tamam tamam bırakacağım bırakacağım. Bir sakin ol, bırakacağım. Vallahi bırakacağım. Sakin ol.
Aa, ver. Ver dedim. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Beni köşkten attığınız yetmedi. Oğlumu benden ayırdığınız yetmedi. Baksın diye bu deliği mi diktiniz başına?
Bana bak Başak, onun annesi benim. Dokunamazsın ona.
Anneymiş. Neredeydin bunca zaman? Niye oğlunun başında değildin?
Sana ne be? Ben sana hesap mı vereceğim? Sen bir daha benim çocuğumun yakınına yaklaş. Bak çocuğuma dokunan o ellerini senin kırmıyor muyum Başak?
Ceren! Çık git buradan. Şimdi elimden bir kaza çıkacak.
Gitmiyorum. Gitmeyeceğim de. Burası benim evim.
Bu nasıl bir yüzsüzlük ya?
Ceren, saçmalama.
Ben mi saçmalıyorum abla? Beni kapının önüne koydunuz. Yetmedi çocuğumu benden ayırdınız. Şimdi onun yanına geldim diye ben mi saçmalıyorum?
Senin derdin evladım falan değil. Mal mülk diye diye gözün dönmüş. Kendi hırsında boğuluyorsun, haberin yok.
Ay sıkıldım. Sürekli karşıma geçip hep aynı şeyleri söylemenden sıkıldım. Ben senin bu zırvalıklarını dinlemeyeceğim. Nurten, bana hemen Şeniz'in odasını hazırla. Ben bundan sonra o odada oğlumla yaşayacağım.
Ben mi doğurdum seni ha? Ben mi analık ettim? Kızım senin hiç mi vicdanın sızlamıyor? O işlediğin günaha rağmen hangi yüzle gelip bu köşkte kalmaya kalkıyorsun sen? Hiç mi iyi bir şey öğretemedim ben sana?
Benim hayatımdaki tek iyi şey oğlum, Umut. Ben ne yapıyorsam onun için yapıyorum.
Bırak kendini de bizi de kandırma. Her şeyi bu masum yavrucak için mi yaptın? O günahı bunun için mi işledin? Yine onun arkasına mı saklanacaksın?
Bir dakika, bir dakika. Ne günahından bahsediyorsun anne sen? Bizim bilmediğimiz bir şey mi var?
Var. Var, var bir şey saklıyorsunuz. Siz bir şey biliyorsunuz.
Anne. Anne ne oluyor? Hadi ne oluyor anlatın. Ne yaptı Ceren? Ha?
Bilmediğiniz ne olabilir ki? Şeniz Hanım meselesinden bahsediyor.
Bu mu yani? Bu kadar mı?
Kız sen ne istiyorsun? Bu kadar olay yetmedi mi sana? Biraz daha mı olay istiyorsun?
Kızım sen hala konuşuyor musun lan? Lan biz seni nereden tutsak elimizde kalıyorsun. Sen nasıl bir insan oldun ya? Yazıklar olsun lan sana.
Gelin. Siz hepiniz benim üstüme gelin. Siz hepinizsiniz. Ben tekim ama. Neymiş? Köşke gelip evladıma sahip çıkmışım. Ne olay oldu be? Hem siz nereden bileceksiniz benim yaşadıklarımı? Bu evin içinde yaşadıklarımı. Bu Şeniz'in bana yaşattıklarını siz nereden bileceksiniz? Hoş bilseniz bile Anlamazsınız beni.
Benim senin gibi evladım yok. Kızım öldü derim. Üç gün ağlarım, geçer gider. Bitti.
Efendim?
Cenk Bey, böyle bir günde ısrarla arıyorum ama başınız sağ olsun.
Sağ ol. Evet, dinliyorum.
Sonuçlarınızla ilgili acilen konuşmamız lazım. Müsait misiniz?
Ne oldu, huzura eriyor muyum sonunda?
Ben hala klinikteyim. Vakit kaybetmeden gelebilirseniz çok iyi olur. Gelebilir misiniz?
Eğer gelirsem bir daha beni aramayacağınızı söz verir misiniz?
Lütfen Cenk Bey, konuşmamız lazım. Bekliyorum.
Umut, oğlum. Ne kadar özlemişim ben seni annem. Çok özledim ben seni ya. Umut, sen anneanneye bakma oğlum. O öyle sinirden söyledi. Kızdırdık biraz galiba onu. Biz gideriz anneanneye. Öperiz yanaklarından, gönlünü alırız, tamam mı? Hem hangi anne evladından vazgeçer ki? Vazgeçmez. Ben de senden vazgeçmem. Şenizciğim. Özledin mi beni? Ne bu surat? Sanki geri geldiğime hiç mutlu olmamış gibisin. Öyle hemen benden kurtulabildiğini mi sandın? Bu kadar basit bir şey değil Şenizciğim bu. Nasıldı sana hazırladığım sürpriz? Hoşuna gitti mi? Bak sana yakışır bir zarf hazırladım. Asil ve şık. Babaannemle saatlerce uğraştık ha. Nasıl çıktı foyan ortaya ama? Eğer tabii istenmedik sonuçlar yaşadık şimdi, yaşamadık değil. Sonuçta Agah babamın ölmesi de beni çok derinden yaraladı. Ama eğer hayatta olsaydı...
Dikilirdi senin başına. Ümüğünü sıkardı. Kız yine benim sayemde kurtuldun ha. Ya sen şimdi ciddi ciddi kıpırdayamıyor musun yani? Hiç, hiçbir şey yapamıyorsun öyle mi? Ya bu kadar mı amaçsız kaldın Şeniz sen? Ya benim bildiğim Şeniz bu zamana kadar ne yapar ne eder ayaklanır, benim karşımda sımsıkı dururdu. E tamam. Yeni motivasyonun geldi. Ben geldim. Buradayım artık. Ay hatta ben ne yaptım biliyor musun? Bu köşkün, bu evin hanımı ben olduğuma göre senin odana yerleşme kararı aldım. Nasıl? Hoşuna gitti mi? Aa, ama şey sen de yani konuşmaya çalışıyorum şurada seninle. Hiç eğlenceli olmuyor. Karşımda böyle o kadar acınası, o kadar ezik duruyorsun ki. Zevk almıyorum yani ben bu olaydan. Hadi artık ayaklan. Ayaklan da biz şu oyunu kurallarına göre oynayalım seninle. Ay sen yoksa yenilgiyi mi kabul ediyorsun? Bak, biz daha senin yanına Cenk'le el ele geleceğiz. Onları da göreceksin. Ay bunu düşünmek, hayalini kurmak bile aşırı mutlu etti şu an beni. Sen bunları görmeden ölmeyeceksin Şeniz. Söz veriyorum. Hadi iyi geceler.
Göstereceğim sana gününü. Göstereceğim.
Cenk Bey, ne yazık ki iyi haberler veremeyeceğim size. Kontrollere gelmeyi aksattığınız süreçte hastalığınız epey ilerlemiş. Beyninizdeki tümör müdahale etmesi çok zor bir konumda. İlk operasyonunuzu yapan doktorunuzla da görüştüm. O da bizimle aynı fikirde. Şu an müdahale etmemizin çok riskli olacağını düşünüyor.
Yani ölüyor muyum sonunda?
Sizinle açık konuşacağım. Hemen müdahalede bulunmazsak fazla zamanımızın olduğunu söyleyemem. Ama tedaviyi kabul ederseniz yaşama şansınız var.
Tedavi riskli diyordunuz biraz önce.
Benim görüşüm bu riskin alınması yönünde. Düşük de olsa operasyonun başarılı olma ihtimali var. Ancak sizi uyarmak zorundayım. Operasyon başarılı geçse dahi sonrası çok ağır bir süreç. Bir süre normal hayatınıza devam edemeyebilirsiniz. Şu an öngörmediğimiz kalıcı hasarlar da oluşabilir. Ama takdir edersiniz ki ilk hedefimiz hayatta kalmanız olacak.
Doktor bey siz hiç yormayın kendinizi. Ben anladım anlayacağımı. Karar da benimmiş zaten. Ben istemiyorum tedavi falan. Kolay gelsin.
Cenk Bey.
Benim yerime bundan sonra siz varsınız. Ben bugün varım, yarın bakmışsınız yokum. Sen doğduğunda seni tam bir hafta kucağıma alamadım biliyor musun? Çok korktum. Ben bu çocuğa iyi bir baba olabilir miyim diye çok sordum kendime. Oğlum, babalık zaman ister. Emek ister. Zamanla alışırsın. Öyle bir alışırsın ki bu alışkanlık bağımlılık yapar. Şanslısın da. Bak babam var yanında. Tükendiğinde bana yaslanırsın.
Çık dışarı.
Nedim, sessiz olur musun lütfen?
Yürü.
Ne oluyor ya?
Ya bu nasıl bir kalpsizlik Ceren? Bu nasıl bir vicdansızlık ya? Nasıl yaşıyorsun sen?
Bağırma. Bağırma dedim. Umut uyuyor. Ben de Nedim nerede kaldı diyordum acaba. Hoş geldin. Bir sen gelmemiştin üstüme çünkü. Başla başla. Dök içine. Dök, hakaret et hadi.
Bir kere olsun Ceren, bir kere olsun yanılt beni. Hala hiçbir şey olmamış gibi nasıl kendini düşünüyorsun ya?
Ne diyorsun Nedim ya sen? Ha? Sen ne saçmalıyorsun şu an?
Bencillik yapmak için bula bula bugünü mü buldun? Bu kadar mı çürüdü için? Ne yapıyordun? Bir fırsat bulayım da köşke yerleşeyim diye mi düşünüyordun içinden? Bir dur artık Ceren, bir dur. Allah bilir sevinmişsindir bir de sen.
Yok artık.
Al bak, yok işte. Mutlu musun?
Ben böyle olsun istemezdim Nedim. Ben bunları yaşıyoruz diye mutlu olduğumu mu düşünüyorsun sen?
Üzüldüm mü diyeceksin bir de, ha? Hayatta inanmam. En ufak bir üzüntü bile duymuyorsun sen Ceren. Baksana kim ölmüş, kim kalmış senin umurunda bile değil. Hala kendini düşünüyorsun.
Aa, herkes öyle yapmıyor mu? Hepiniz önce ben demiyor musunuz Nedim? Diyorsunuz. Ayrıca benim düşünmem gereken bir evladım var. Annesi olarak her koşulda benim onun yanında olmam lazım.
Ya bırak Ceren, bana masal anlatma. Çocukmuş, evlatmış. O çocuk senin umurunda falan değil. Senin tek derdin kazanmak. Hep daha fazlasını kazanmak. Denedim Ceren. Yine de anlamaya çalıştım seni bunca zaman. Haklı sebepleri vardır, o da mağdur olmuştur dedim. Amcam seni buradan kovduğunda senin için üzüldüm bile. Hatta acıdım sana. Ama ben ne zaman sana inanmaya çalışsam sen yine de bir yolunu bulup gerçek yüzünü gösteriyorsun. Sen busun işte Ceren. Yüzsüzsün. Utanmazsın. İçin kötü senin. Kötüsün sen, kötü. Başka bir şey yok senin içinde. Şimdi derhal... Ya Allah kahretsin ya. Ya lanet olsun ya. Artık sana git falan da demeyeceğim. Umurumda bile değilsin çünkü ne yapıyorsan yap. Yeter ki gözüme gözükme.
Ah.